Dostlar Memşir ekranlarına yepyeni bir Total Football videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar Total Football'da hızlı bir şekilde paket açımlarına devam ediyoruz. Biliyorsunuz son haftalarda inanılmaz paket açılışı yapıyorum. Sizden bir ricam var arkadaşlar sadece bunun için. Videoyu beğenip arkadaşlar arkadaşlarınıza paylaşmayı, aynı zamanda ufak da dahil olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Total Football paket açılım videolarının YouTube'da ön plana çıkmasını istiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar katıl üyesi olursanız canlı yayınlara gelerek canlı yayınlarda da paket açılışımı, kadro yorumlaması vesaire yapıyorum. Chat'e katılabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarda chat sadece katıl üyelerine açık biliyorsunuz. Ve de arkadaşlar eğer siz de şu anda kendinize bir fikir alışverişi yapacak ortam arıyorsanız benim adminliğini yaptığım Total Football'un resmi Discord'u açıklama bölümünde link var. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. Arkadaşlar bugün videoda 16.200 sözleşme kontratı açılımı yapacağız. Yani yaklaşık olarak 5 siyah oyuncu garantimiz falan var. Bu garanti inşallah garantinin üstünde çıkartırız arkadaşlar. Kimler arıyoruz? Çok özel isimler arıyoruz arkadaşlar bizim için. Takımdan hemen göstereyim. Sonra paket açılımına geçeceğim. Eder Militao'yu arıyoruz arkadaşlar kesinlikle bu sezondan. Zaten şu bölüm zaten yeni sezon değil. Rodri'yi, Tonali'yi arıyoruz. Bellingham'ın bu 87'lik beyaz kartını arıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda eğer CP Nunez çıkıyorsa onu arıyoruz. Osimhen'i arıyoruz arkadaşlar. Bu isimler çıksın yeter benim için. Fazlasında gözüm yok zaten, fazlası hiçbir zaman biliyorsunuz çıkmadı arkadaşlar bize. Bizde o şans yok. O yüzden onlara diyoruz, ilk onlu destemizi açıyoruz. Haydi bakalım. Dönüyor kartlar. Alderweireld geldi. 81 olmuş derken garanti dışında siyah. Japonya. Kim olabilir? Japonya değil mi hocam? Japonya, yanlış görmedik yani. Son Japon muydu arkadaşlar? Yok, o Güney Koreliydi. Kim Min-jae de herhalde Güney Koreliydi. Japonya'da kim var ya? Tsumaki, Samaki bir şeyler gelecek muhtemelen. Endo diye bir arkadaşlar orta saha oyuncusu geldi. Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç bir oyuncu. Hiç görmedim, duymadım, bilmiyorum arkadaşlar. Zakaria geldi. Defans ortası Alderweireld 81'e düşmüş. Vay be, zamanların deli dehşet stoperi Alderweireld. Onun diğer desteği çevirdik mi siyah daha Arjantin. Allah'ım neler oluyor. Allah'ım neler oluyor. Üst üste siyahlar, forvet Arjantin'den. Lütfen. Lütfen. Gel gözünün yağını yedim. Martinez mi lan bu? Yok, Martinez de değil. Dybala. Dybala geldi. Paulo Dybala. Şimdi hocam Paulo Dybala bizim takımda yani yer bulacağını düşünmüyorum ama <coughs> pardon arkadaşlar.
Paulo Dybala'nın bizim takımda yer bulacağını düşünmüyorum ama hani yani satsak satarız. İyi oyuncu olabilir. Satışta para getirebilir bize. Boş ya. Gerçekten boş. 86'lık kart değil bence. Neyse. Olsun, güzel. Garanti dışında oyuncular çıkardık. Fena değil. Matic, Nemanja Matic, Pereira kırmızı geldi iki tane burada desteden de. Çevirmeye devam ediyoruz. Cucurella. Evet artık tabii iki tane garanti dışı verdi ya, vermez arkadaşlar artık. Artık vermez bakalım. Hadi oğlum. Zaccagni bir siyah kart daha verdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim geldi? İspanya. İspanya'dan bir defans geldi arkadaşlar. Kesin şu Nacho Fernandez falan geldi ya. Allah'ım yarabbim. Yani bıktık kardeşim, bıktık. Yani arkadaşlar eğer ben Nacho Fernandez şey yapsaymışım, hani geliştirseymişim, şu an adam herhalde bir 100, 110, 120 falan olacakmış ya. Kaç tane Nacho Fernandez çıkarttım. Gerçekten bazen kendime hayret ediyorum. İspanya'dan defans geldim, başka defans aklıma gelmiyor ya. Gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Neyse. Yetenek avcısı da çıkmadı 5-6 yıldız. Bakalım. Evet. İsveç kaleci kim var? Ulan İsveç'ten kaleci kim var ya? İsveç'ten kaleci bilmiyorum. İki defa bir öyle bir böyle kurtarmaya başladı bakalım. Sommer geldi arkadaşlar. Inter'in yaşlı kurdu Sommer. Ya, zannetmiyorum kullanacağımı. Evet, yetenek avcısı kartından da bir şey gelmedi. Kalulu. Kalulu çıkmış. Dönüyor kartlar, dönüyor kartlar. Santos. Bir onlu daha çeviriyoruz. Lütfen artık güzel bir şey istiyoruz. Milik. Pereira. Yine bir tık boş. Herhalde artık siyah gelecek. Evet. İngiltere. İngiltere'den kim acaba? Bakıyoruz. Forvet'se defans oyuncusu İngiltere'den. Arnold falan mı geldi acaba? Arnold falan mı geldi? Bu tip Luke Shaw. Neyse. <laughs> Döner mi şansımız be? Bir gün döner mi şansımız be? Hadi be hocam be. Döner mi şansımız? Bitecek elimizdeki paketler. Haydi Pedraza. İspanya istemiyorum. İstemiyorum. Nefret ediyorum. İspanya'dan bıktım. İspanyol orta saha kim olabilir? La Rodri falan gelse bari ya. Rodri gelsin, yükseltelim arkadaşlar. O zaman güzel olur işte. Bu kim? Tipi bilemedim. Omor kim oğlum? Garip garip oyuncular çıkıyor lan bugün. Enkamba. Aha vallahi hala TF şeyimiz var. TF'miz var. TF diyorum pardon, sözleşme kontratı. 3200 kalmış arkadaşlar. Aramaya devam. Hadi bakalım.
Hadi bir garanti dışı daha ver de bizi oyuna sok tekrardan. Evet. Çek Cumhuriyeti. Sevindim de kim var Çek Cumhuriyeti'nin? Abi. Forvet ya. Forvet. Çek Cumhuriyeti'nden forvet kim var arkadaşlar? Allah için şu uzun boylu adam geldi herhalde. Patrick Schick. Ya Rabbel Alemin. Oo, Wilfred Zaha geldi. Galatasaray kartı geldi Wilfred Zaha'nın. Galatasaraylılar bunu beğendi arkadaşlar. Birazdan izleyeceğiz bunu. İnceleyeceğiz bunu. Wilfred Zaha'nın kartı geldi. Çok ilginç. Çevirmeye devam. Diego Rico. Hayret, ilk defa bir 5 yıldız scout geldi arkadaşlar. Blas. 10 defa daha arayamıyorum çünkü hakkım bitti. 7 arama diyor lan. Bir şey kalmamış arkadaşlar. 7 aramada 83 artı garantimiz var. Ama 7 arama yapacak şeyimiz yok. <laughs> Sözleşme kontratımız yok. Neyse şu bir inceleyelim arkadaşlar gelen oyuncuyu. Hemen bir dakika takım bölümüne girelim. Yine baş aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse en azından geliştirme de kullanacağız. <laughs> Robin Van Persie bölümünü görenler şok. 10 tane Robin Van Persie var siyah şu anda arkadaşlar. Galatasaray'dan arkadaşlar hemen o karta bakalım. İnceleyelim. Şu anda göremiyorum. Evet gördüm Wilfred Zaha'yı. Wilfred Zaha aynı zamanda santrafor da oynuyormuş ya. Bir gün Wilfred Zaha'yı geliştirip bununla ilgili video çekebilirim arkadaşlar. Özellikleri top kontrol 86, dribbling 88. Paslar biraz zayıf. Ofansif farkındalık 75. Şut gücü 82, bitiricilik 77. Yani tam bir kanat oyuncusu arkadaşlar. Dayanıklılık 76, fiziksel 74. Hız ve hızlanması çok yüksek olan bir oyuncu Wilfred Zaha. Tabi 81'lik bir kart. Çok bir şey beklemeye gerek yok ama görüyorsunuz. Paylaş bölümünde bu şekilde gözüküyor Wilfred Zaha. Sadece bir Galatasaray forması giydirseydik Wilfred Zaha'ya güzel olurmuş arkadaşlar. Bir Galatasaray forması giydirmek gerekiyormuş. Onu da hemen bir ona yakın bir forma ayarlasak olur yani. Desen renkler. Dur bakalım desen. Şuradan bir Galatasaray formasına benzer bir şey ayarlayalım. Kırmızı sarı var mı öyle bir renk hocam? Şu an bakmadan detaylı bir şekilde hepsini geçiyorum arkadaşlar. Abi sarı lacivert var. Ama sarı kırmızı yok arkadaşlar. Sarı kırmızı yok. Trabzon'un formasına benzer bir şey bile yapabiliyoruz bakın. Keşke renkleri biz seçebilseymişiz abi. Renk kombinasyonu neden biz seçemiyoruz burada ya? Yani bu bir tık kötü oldu. Hocam neyse.
Şöyle Hollanda'nın deplasman formasıyla Hollanda'nın iç saha formasını giyinelim. Wilfried Zaha'yı bir de öyle görelim arkadaşlar. Kadro, pardon düzeltiyorum hocam. Şuradan yükseltmeler diyeceğiz. Buradan değiştir diyeceğiz. Tümü diyeceğiz. Buradan Wilfried Zaha'yı bulacağız. Arkadaşlar çıkan oyunculara bakın ya. Endo çıktı, tamam mı? Ondan sonra Omor çıktı. Luke Shaw çıktı. Sayalım mı bir? 1 2 3 4 5 5 6 7. Biz 5 tane falan, 5-6 tane garanti diyorduk. 7 tane çıkmış oldu arkadaşlar. Oho, Robin Van Persie ne yakıştı ama Hollanda forması arkadaşlar. Adam Hollandalı olunca çok yakıştı gerçekten. Şu an Wilfried Zaha'yı gördük burada. Hollanda formasıyla fil dişi sahilli oyuncuyu. Evet arkadaşlar, bu şekilde otomatik seç deyip yükseltme yaptığımızda bakıyoruz. Burada yine özellikleri 89'a çıkıyor arkadaşlar. 735 bin euro harcarsam 89'luk bir oyuncu elde edebiliyormuşum. 81'lik bir oyuncudan. Evet dostlar, bu şekilde paket açılım videosu umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Artık başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.